Ne olur sana bir şey olmasın. Ne olur yaşayamam ben. Allah'ım ne olur Melek'i koru, ona bir şey olmasın ne olur. Bir daha kızımı kaybedemem. Emre bir, bir haber var mı? Bir şey var mı?
Delirmek üzereyim ya. Bu habersizlik, bu bekleyiş.
Emre hiç mi yok bir ipucu, bir şey yok mu hiçbir şey?
Herkesi sürekli arıyorum. Adamları, polisi. Herkesten duyduğum tek bir cevap var. O da bekle. Ya ben böyle hiçbir şey yapmadan elim kolum bağlı beklemeye dayanamıyorum Hicran.
Emre. Emre ne, ne oldu? Bir, bir şey mi yazıyor? Kötü bir şey mi var? Melek'le mi alakalı?
Koray. Tahmin etmiştim. Bu herifin bir pislik yapacağını biliyordum ben.
Çok özür dilerim, uyandırdım mı seni?
Uh. Bence de dilemelisin. Hayatımdaki en güzel uykudan uyandırdın beni.
Şey, ben böyle nasıl uyuyakaldık hiç hatırlamıyorum.
Sen işte burada uyuyakalmıştın. Ben dedim seni hani yatağına yatırayım falan da sen uykunda bile inatçısın be. Sonra işte gecede bir ara kabus görür gibi inliyordun. Ben de sarıldım sana, sen anca öyle sakinleştin. Sonra da işte sabaha kadar bırakmadım seni.
Hı. Hicran mesaj atmış. Meleği bulamamışlar. Cihan ben kafayı yiyeceğim ya. Benim yüzümden oldu ya.
Leyla, Allah aşkına yeter artık ya. Yani çıkar şunu aklından lütfen. Ya hiçbir şey senin yüzünden olmuyor. Suçlama artık böyle kendini ya.
Peki bakalım, öyle olsun. Ben bir kahve yapacağım, ister misin?
Olur.
Böyle de her gün otelde kalamam ki canım. Daha çok var. Ama bir noktada tükenir bu para. Burada da kalamam ki zaten. Bugün değilse yarın polise verip beni takip ettirmeyecekleri nereden biliyorum? Benim yurt dışına falan kimsenin bulamayacağı bir yere kaçıp kurtulmam lazım.
Oo, nihayet teyzeciğim. Dün açmayınca çok merak ettim. Nasıl haliniz hatırınız? Yerinde mi?
Ne var Yeliz? Ne istiyorsan çabuk söyle.
Aa, tamam, telaşlanmanıza gerek yok. Tek istediğim oyunu bitirmek. Eski güzel günlerimize dönüp nasıl başladıysak öyle bitireceğiz.
Nasıl yani?
Siz hiç merak etmeyin. Ben her şeyi planladım. Planımız tıkır tıkır işleyecek. Ve sonra Nurten, Emre, Hicran hepsi tarihe karışacak.